1961 yılında Yale Üniversitesi'nde psikolog Stanley Milgram, insanların otoriteye ne kadar itaat edebileceğini anlamak için çarpıcı bir deney gerçekleştirdi. Peki, sıradan insanlar bir otorite figürünün talimatıyla başka bir insana ne kadar zarar verebilir? Deneye katılan gönüllüler öğretmen rolünü üstlendi. Diğer odada ise öğrenci rolündeki kişi, aslında bir aktör, bulunuyordu. Öğretmenler öğrenciye sorular soruyor ve her yanlış cevapta giderek artan şiddette elektrik şoku uyguluyorlardı. Tabii ki gerçek bir şok yoktu ancak öğretmenler bunu bilmiyordu. Şoklar başlangıçta hafifti ancak her yanlış cevapla birlikte voltaj artırılıyordu. 450 volta kadar çıkan bu şoklar ölümcül olabilecek seviyedeydi. Öğrenci rolündeki aktör acı içinde bağırıyor, duvarlara vuruyor ve hatta sessiz kalıyordu. Milgram'ın beklentisinin aksine katılımcıların büyük bir kısmı otorite figürünün talimatlarına uyarak en yüksek voltajı uygulamaya kadar gitti. Bu deney, insanların otoriteye karşı ne kadar itaatkar olabileceğini ve etik değerlerin nasıl göz ardı edilebileceğini gösterdi. Peki, siz böyle bir durumda ne yapardınız? Otoriteye karşı gelir miydiniz yoksa talimatları uygulamaya devam eder miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Daha fazla ilginç ve düşündürücü hikaye için takipte kalın.